Merhaba değerli izleyiciler, bugün sizlere, halka arz nedir, konusunu açıklamak istiyoruz. Halka arz, şirketlerin kendilerine kaynak yaratmak amacıyla hisse senetlerini halka açması anlamına gelir. Bu finansal işlem, bir şirketin sahiplerinin yani hissedarlarının sahip oldukları payları halka açık bir piyasada satışa sunmasıdır. Halka arz işlemi genellikle borsalarda gerçekleşir. Şirket, hisselerini önceden belirlenmiş bir fiyatla yatırımcılara sunar. Yatırımcılar, bu hisse senetlerini satın alarak şirkete ortak olurlar. Şirketin büyüme ve gelişme hedeflerini desteklemek için bu sermayeyi kullanması amaçlanır. Halka arzın şirketlere sağladığı avantajlardan biri, büyük miktarda finansman kaynağı elde etme olanağıdır. Hisse senetleri veya tahviller halka arz edilerek şirketin sermaye tabanı genişler ve büyüme için gerekli kaynaklar sağlanır. Ayrıca yatırımcılar, hisse senetlerini satın alarak şirketin kârından pay alabilirler. Halka arzın yatırımcılar için avantajları da bulunmaktadır. Öncelikle, yatırımcılar hisse senetleri aracılığıyla şirketin kârına ortak olurlar. Aynı zamanda hisse senetleri borsada işlem gördüğü için kolaylıkla alınıp satılabilir, bu da likiditeyi artırır. Yatırımcılar, hisse senetlerini piyasa koşullarına göre değerlendirirler ve likit bir piyasada işlem yaparlar. Halka arzın başka bir avantajı da şirketin kamuoyunda daha geniş bir şekilde tanınmasını sağlamasıdır. Halka açık olan şirketler, finansal raporlarını yayınlar ve yatırımcılarla düzenli olarak iletişim kurarlar. Bu, şirketin marka değerini artırır, yeni iş fırsatlarına olanak tanır ve yurt içi ve yurt dışından yatırım çekme şansını artırır. Halka arz işlemi belirli prosedürlere tabidir. Şirketler, Sermaye Piyasası Kurulu S P K tarafından belirlenen şartları yerine getirmelidir. S P K'nın onayını aldıktan sonra, hisse senetleri Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlar. Sonuç olarak, halka arz, şirketlerin finansman ihtiyaçlarını karşılamak ve büyümek için kullandıkları önemli bir araçtır. Aynı zamanda yatırımcılar için de kar elde etme ve işletmelere ortak olma fırsatı sunar.